on yedi Şubat'ta benim ikinci koronavirüs aşım yapıldı. Birincisi yirmi Ocak'ta yapılmıştı. Şimdi tabii ki on yedi Şubat'takinin bir etkisini göremeyiz ama acaba Ocak'ta yapılandan sonra bağışıklık gelişti mi? Vücutta antikor oluştu mu? Bunu merak ediyorum. Şimdi elimizde hızlı testler var. Onlarla bunu bir yapacağız. Ha.
Hı hı.
Şimdi elimi bir iki dakika önce alkolle temizlemiştim. Şeyle daha sonra reaksiyon yapmasın diye bu testin kendi solüsyonuyla. Şimdi direkt olarak parmağıma deleceğim. Şimdi bir damla kan yetiyor. Şu pipetle alıyorum. Ve şuradaki hazneye boşaltıyorum. Sonra buraya şu solüsyondan iki damla damlatıyorum. Ve şurada gördüğünüz gibi şey hareket ediyor. Kan yukarıya doğru hareket ediyor. Kontrol noktasına gelecek. Kontrol noktasında bir çizgi belirmesi lazım. O zaman şeyin çalıştığını anlayacağız. Bu testin çalıştığını anlayacağız. Şimdi yaklaşık on beş saniye sürüyor. Burada gördüğümüz gibi kontroldeki çizgi belirdi ama aşağıda T'nin olduğu yerde bir çizgi belirmedi. Yani bu şunu gösteriyor. Benim antikor bu virüse karşı yok. Ne demek? Ya birinci aşı etkisiz oldu veya yeterli antikor yanıtı oluşmadı. İkinciyi bekleyeceğiz. İkinciyi onun için yaptılar. Belki ikinci aşıdan iki hafta sonra olacak. Veya bizim bu testler tam olarak doğru göstermiyor. O zaman bunu da anlamak için başka bir test daha yapmak gerekebilir. Ama sonuçta şu anda benim merak ettiğim şey acaba antikor görebilecek miyim? Göremedim.